Şu an Kastamonu ili Pınarbaşı ilçesi Uzla Köyü Ülde Mahallesi'ndeyiz. Maalesef bugün akşam saat 22.15 sularında görgü tanıklarının ifadesine göre elektrik kontağından çıktığı bilinen bir yangın meydana geldi. Evlerin ahşap oluşu ve çok yakın birbirine de konuşlanması sebebiyle de yangın itfaiye ekiplerimizin müdahalesine kadar diğer evlere sirayet etti. Sonuçta toplamda 7 daire bu yangından etkilenerek tamamen kullanılmaz hale geldi. Bina olarak 5 binamız ama 2 binada çift daire vardı. Toplamda 7 daire dolayısıyla yangın etkilenmiş oldu. Şu an itibariyle saat 02.30 itibariyle de yangın tamamen kontrol altına almış oldu. Arkadaşlarımız şu an soğutma çalışmalarına devam ediyorlar. Yangında etkilenen dairelerden 7 daireden 3 tanesinde yaşam vardı. Toplam 10 vatandaşımız bu yangından etkilendi. Allah'a şükür ki herhangi bir can kaybımız yok, yaralanmamız söz konusu değil. Herhangi bir hayvan varlığı da bu evlerde söz konusu olmadığı için o anlamda herhangi bir kayıp söz konusu değil. Şu an devletimizin tüm kurumları köyde, hem valiliğimiz, hem kaymakamımız, belediyemiz, jandarmamız, AFAD, tüm arkadaşlarımızla buradayız. Vatandaşlarımızı ilk etapta şu an akrabaların yanına yerleştiriyoruz. Yarından itibaren burada vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda da konteyner kurumlarını gerçekleştireceğiz. Vatandaşlarımızın her türlü ayni ve nakdi yardım ihtiyaçlarını da karşılayacağız. Hiçbir vatandaşımızı aç ve açıkta da bırakmayacağız inşallah. Tek tesellimiz bu yangında bir can kaybımız olmaması. Ben hepimize tekrar geçmiş olsun diyorum. Böyle yemek veya ihtiyacınız olursa biraz fayda yollarız. Ondan sonra da